Bankadan çıkmanız için on dakikanız var diyor.
Kim?
Kim diyor onu?
Çakır.
Çıkarız da on dakikada rahat oldu. Abi Hunter'ları basaya götüreceğiz. Siz Huron'la e, Zama'a götürün.
Selma abi dur ben maymuncuklayayım istiyorsan.
Altınları satın hemen.
Tamam. Ben Hunter'ları götürün.
Tamam.
Benim mermim zaten az. Hem de mermi alırım.
Abi içinde ölü var aslında. İşe yarayabilir.
Toolkit'i olan var mı? Ben hepsini Ahmet'e verdim.
Aldım.
Tamam ben götüreyim Hunter'ı.
Tamir ediyorum.
Tamam ben götürürüm, hem de mermi de alırım.
Hunter benimdir.
Mert sürüyor e, Huron değil mi?
E, sen sür Huron'u, Mert benimle Hunter'a gelsin. Ya da
Abi ben kötü sürüyorum. Mert eğer düşmeyecekse Mert
tam
Açsana Huru Hunter'ı.
sürsün.
Mert sürsün, Mert, Mert, Mert sürsün tamam.
Hunter'ı açsana.
Hem video alır. Kim olan gelen?
Ben.
Aa bitmemiş.
Tamam.
Onun için adam var. Oyuncular dışarı diyor. Kim bindi la?
Kasanın, kasanın içinde şey var.
Ben.
Bir tane altın kaldı.
O gün niye bindi? Ne var?
Altın kaldı kasanın içinde.
Kaç tane?
Bir tane.
Tamam.
Açsana.
Üstünden bir şey yok et al. Dur dur tamir ediyorum, açamam. Salak kalacak şimdi içinde. Baran nereye gittin kardeşim sen? Baran? Baran.
Efendim?
Nereye gittin?
Orkun kalkacağım, hayırdır?
Nereye gittin?
Ne nereye gittin?
Aa bug'a girdi.
Aha bug'a girdi.
İn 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 in. İnsene lan. Ya şoföre biniyor gerizekalı.
Bir dakika, burada para var.
Salim abi sen düzelt, tam düzelt.
Kaç para? Nerede abi?
Abi belli elli.
Altı enerji.
Ama aynen hile sürekli var sende, sen alabilirsin.
Beyler beş dakika kaldı tahminimce.
Aracı düzelt desene, aracı düzelt de, aracı düzelt de. Tamam.
Tamam abi al.
Bin.
Hemen abi.
Harikaydı beyler, ellerinize sağlık.
Abi sen de İfrit'in anahtarını ver hemen.
İkinci antır aldınız mı?
Ha.
İkinci antır aldınız mı?
Büyük ihtimal yolda çevirecekler.
Aynen.
Çevirmezler. İkinci...
Hunter'lar var çünkü.
Biri S V, bir dakika bir dakika, kim S V diye işaretledi? Clan Base'e mi gidiyoruz?
Ee, bak e, o gün.
Ha.
Ne oldu lan? Bir şey ses.
Ne?
Abi sürücüler hariç herkes vur ona. O ses ne lan?
Orka, Mohawk bir de Hummingbird ne olacak?
Lan Designing desin Baran, git şuradan. Abi sürücüler hariç herkes vur ona.
Ben onu bineyim mi?
O günün Huron'a bin. Sürücü...
Altınları alın altınları.
Altınlar boşalmadı mı?
Şeyde altın kalmış olabilir aynen.
Tam kasaya bakın, altın alın.
Demek ki Huron işe yarıyormuş.
O, o gün altın var mı üzerinde?
E, Huron değil. İşe yarayan e, Zafirlerdi.
Bakayım.
Zafir'le biz o günle taradık. Başta çok yarar oldu. Kaçtı Huron. O Hunter.
Tamam ya, benim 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 sahip olduğum hiçbir şey yararlı değil.
Yok, Huron da yararlı tabii ki.
Abi patladım anasını satayım.
Hellcat'i var ya, ben şanslı eseri
<laughs> Ağaca takıldım.
Ben dedim patlıcan diye.
vurdum.
Ağaca takıldım.
Ya sus Allah'ın.
Oha bir dakika bir dakika, neden burada yirmi dakika?
Pervanem ağaca takıldı.
İfit, İfit'i git suya göm.
Bir dakika.
Ferhat İfit'i suya göm.
Beyler beyler bir dakika bir dakika bir dakika. Burada yirmi iki tane altın külçesi var.
Alın.
Alamıyorum. Biri bırakmış buraya.
Nasıl?
beş tane vardı. Ge beyler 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 kim bıraktı e, altınlarını K e, şeye?
Şu İfit'i sustur lan. Kapısını da kilitle.
E, ka kasada.
O buga girmiş o ya belli.
Kasa boştu.
Ha, Lancer.
Kasanın içine altın spawn olmuş.
Dur dur.
Hayır, Lancer koymuş.
Aynen gelin al. İyi mi? Hunter geliyor.
Bizden bizden.
Abi gelin Hunter'ları da dolduracağız o zaman. Tamam. E, Hunter'lı. Aynen.
Kaldırıyorum Uron'u.
Kaldır.